Selam arkadaşlar. Mehmet Arıcan kanalına hoş geldiniz. Bir ay sonra yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Skywars sırasında gerçekten çok güzel bir harita geldi. Gitmesine sadece iki saat kaldı. Ben de bunu değerlendirip bir video çekeyim dedim. Hemen karakterlerime gelmiş olursam, yani bir ay boyunca bana üç tane karakter çıktı. mister P çıktı. G çıktı, B çıktı. Karıştırmış da olabilirim, özür dilerim. Bu benim yedinci denemem. Yani yedi kez video çektim. Hepsinde beşer dakika, beşer dakika. Ya dokuzuncu oldum ya internet çekmedi. Yani böyle sıkıntılar oldu. Ama ben hiç durmadan sekizinci deneyişte görüşürüz. Oynayalım. Karıştırın bir dakika, evet oynayalım. Ee, ayrıntı vermeyeceğim çünkü ayrıntı verirsem oynayamıyorum. Konuşmayacağım, konuşursam kaybediyorum. Çok iyi oynasam bu sefer ayrıntı da veremiyorum. O yüzden ben tam ortasını yapmaya çalışacağım. Search gelme ya, lütfen gelme. <gasps> Ortaya aldım. Evet tamam, güzel farkındaymış. Kalp krizi geçiriyordum burada. Gel yavrum. Öl sen de. Lan. Evet. Gayet güzel. Böyle bir hafife aldım adamı. Yani ultisi daha dolmadığı için. Evet. Adam bir öldü. Bin tane mermi doldu. Yani böyle bu şekilde pusarak artık kazanabilirsiniz rahat bir şekilde. Ee, buradan hem de ulti kasarsınız. Bakın burası gerçekten çok iyi bir yer. Asla şuraya atlamayın bakın, hiç önermiyorum. Buraya atlarsanız yüzde doksan yedi. Arkadaşlar burada sesi kısmışım, özür dilerim. Tugay Gök izledim ki artık ölersiniz. Allah korusun. Bir de yanlış anlarlar. Ee, bu şekilde buraya atlarsanız ya buradan sizi kıstırırlar, öbür taraftan da kıstırabiliyorlar. Bir örnek göstereyim istiyorsanız. Ölüm pahasına. Yok, göstermeyeyim. Adam gösterdi. Ya buraya atlarsınız, ta ki buraya atlarsanız adam varsa öldünüz. Şu ortaya, yani buraya, bu ortaya bence bak bana göre altı kişi, altı kişinin altındayken atlayın veya adam yokken atlayın. Eh, yanlışlıkla atladım.
Çünkü on veya altı arasında kişi varken çok karışık oluyor ve muhtemelen ölüyorsunuz. Böyle beleş kazanabilirsiniz. Sen de at. Atlamadı. <laughs> Adamcığımız. Evet. Bu şekilde. Kusura, yani kusura bakmayın, birazcık kötü oynayabilirim. Yani oynuyorum da. Nedeni gerçekten bayağı heyecanlıyım çünkü bir buçuk ay sonra ilk videom. Bak dediğim gibi şurası gayet uygun bir yer. Çünkü buradan kaçanlar direkt buraya gelecek. Bak çok atlayasım geldi ya. Alıp atlayacağım. Sonra on saniye sonra öleceğim. Girme geliyor ama ben de atlayayım acaba? Aksiyon isteyenler için ya Allah diyoruz ve atlıyoruz. Ah be. Evet. Bu şekilde. Sabahtan beri hep şeyle oynuyorum. Başka bir karakterle oynayayım. Mesela bir şey oynayabilirim. Hani. Ah bak işte buraya atladım, bombaya değil. Ortada şey yokmuş. Güzel. Ortanın sahibi olduk, gayet güzel. Lan ne oldu? Evet. Beleş bu oyun nasıl kazanır? Bu şekilde kazanır.
Yani zamanda ortaya alırsanız, yani zamanda dedim yani şanslıysanız veya zamanda alırsanız ortayı, maç kesinlikle sizin ama bak kesinlikle diyorum. Ama diyelim siz ortada bebiniz var veya başka bir kötü bir karakteriniz varsa tabii Nani, Shelly, Darryl, Spike, Leon bunlar varsa kesinlikle alırsınız. Saymadım tabii bir karakter daha var. Son bir kere de ne oynayalım? Hmm. Aslında burada Emz de çok zor olur da bir Gale oynayalım. Bunu oynadıktan sonra da videoyu bitiririz. Vallahi sıfır like istiyorum. Az görüntülenme olsa yeterli ya, Allah şükür. Ama inşallah montajlayabilirim. Bunu unuttunuz. Bu, bu, bunu görmediniz. Buraya atlasak mantıklı gibi. Heh, aynen. Ay ay hiç değil, hiç değil. Ya kış kış gelme. Abi gidin ya. Size mi uğraşacağım aga ben? Abi. <laughs> Şuradan bir. Oo tamam.